Şimdi header ve footer arasında kalan, yani front page içerisinde yer alan bu görmüş olduğunuz bütün alanları dinamik hale getireceğiz. Bunun için ben ilk önce gidiyorum, bir sayfa oluşturuyorum. Beni ilgilendiren kısım ana sayfa olduğu için buraya ana sayfa ya da ön sayfa şeklinde diyebiliriz. Ben ön sayfa deyip yayınla diyorum. Sayfamızı oluşturduk. Daha sonra ayarlar, okuma bölümüne gidiyorum. Burada sabit sayfa, ana sayfa eşittir ön sayfa olarak seçim yapıyorum. Yani oluşturmuş olduğum sayfanın adı. Onu seçtim. Değişiklikleri kaydettim. Şimdi bu noktada ihtiyacımız olan Advanced Custom Field eklentisi. Bu eklentiye eklentiler bölümünden ulaşabilirsiniz ama ben buradan yüklemeyi düşünmüyorum. Çünkü buradan yüklediğimiz versiyonda bazı eksiklikler var. Örneğin repeater, yani tekrarlayıcı özelliği yok. Bu özelliğin olan bir sürümü var GitHub'da. Şöyle diyorum. GitHub ACF. Evet, şuradaki linkten indirelim. Evet, indirdik. Şimdi eklentiyi kurup aktif edelim. Eklentiler, yeni ekle diyoruz. Dosya seçiyorum. Dosyamı seçtim. Yükle diyorum. Eklenti kuruluyor. Eklentimiz yüklendi. Etkinleştiriyoruz. Etkinleştirdikten sonra sol tarafa şöyle özel alanlar diye bir menü gelecektir. Şimdi bu alana girelim. Bakın ben burada nereleri dinamik hale getireceğim. Şöyle bir kaba taslak bir inceleyelim isterseniz. Şöyle bir header'ın altında bir alan var. 1, 2, 3 link adı ve link alanı olmak üzere benim gözüme takılan 1, 2, 3, 4 tane alan var burada. Onun altında Our Story diyor. Yani hikayemiz bölümü var. Burada bir sol taraf var, sağ taraf var. İkisini de ayrı ayrı özel alan olarak değerlendirebiliriz. Onun altında bestseller bölüm var. Çok satanlar. Burayı da sınırsız ürün eklenebilir şekilde dinamik hale getirmemiz gerekiyor. Onun altında menü alanı var. Tab menü var burada. Buralar kategori olarak değerlendirebiliriz. Ürün kategorileri ve içerikleri alanı. Yine buraya da sınırsız eklenebilir bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Alt taraf zaten footer. Şu an footer'la bir işimiz olmayacak.
Tekrar geliyorum özel alanlar bölümüne. Buraya yeni ekle diyorum. Burası ne olacaktı? Ön sayfa ya da ana sayfa düzenlemesi de diyebiliriz buraya. Ön sayfa olarak girdim. Bunu bir kaydedelim. Yayınla diyelim. Şimdi bunun konumunu, pozisyonunu ayarlayacağız. Buna bir kural tanımlayacağız. Bunu az önce oluşturmuş olduğumuz sayfa ile ilişkilendirmem lazım. Yani o zaman ne diyeceğim ben buna? Sayfa şablonu değil, sayfa tipi diyeceğim. Sayfa tipi eşitse ön sayfaya. Evet, tam olarak bunu seçeceğim. Ve güncelle diyorum. Şu an ön sayfayla bunu bağlamış olduk. Yani benim buraya ekleyeceğim özel alanlar benim sayfalar bölümümde yer alan, bakın şu sayfalar bölümünde yer alan ön sayfa alanında aşağı tarafta görünmeye başlayacak. Şimdi ben buraya ilk olarak burayı bir grup olarak düşünerek ekliyorum. Buraya diyorum ki giriş alanı. Mesela giriş alanı şeklinde bir grup oluşturalım. Diyelim şöyle giriş alanı. Alan tipi bölümünden grup seçmem gerekiyor. Grubu seçtim. Şimdi bu grubun içerisine tekrar buraya gelip bakın burada da alan ekleme butonu var. Bu grubun içerisine neleri ekleyeceğim? Şöyle bir küçük başlık var. Büyük başlık var. Link var. Buna slogan diyorum ben. Geldim buraya. Ekle dedim. Slogan dedim. Alan tipi metin olacak. Evet. Altında ne var? Başlık var. Yani başlık dedim ben. Yine metin olarak kalsın. Onun altında bakın link adı var. Bir de link var burada. Şurayı kapatalım. Onun için geldim tekrar buraya link adı diyorum. Bakın boş bir yere tıkladığımda da otomatik olarak burada alan adı küçük kısa isim oluşuyor burada. Biz bu kısa adları kullanarak o alanı dinamik hale getireceğiz birazdan. Buna link adı dedim. Bir de ne var demiştik? Link var demiştik. Hemen bunu da link dedim. Türden geldim. İçerik bağlantı olması lazım burada. Evet, ilişkisel menüsünün altında bağlantı seçtim. Burada bağlantı adresini seçtim. Yanlışlıkla bağlantı dizisi kalırsa link görüntülemede sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi güncelle diyorum. Değişiklikleri nerede ön izleyeceğim ben şimdi? Sayfama gelerek tabii ki. Ön sayfayı bir yeniliyorum. Bakın aşağıda eklediğim alanlar geldi. Şimdi ben buraya girdiğim değerleri burada göstermeye başlayacağım. Hatta buradaki başlıkların daha güzel görünmesi için daha dikkatli yazabilirdik aslında. Tekrar geliyorum hızlı bir şekilde. Bu başlıkları şöyle düzenliyorum. Buraya Türkçe karakter girebiliriz. Bunda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Link adı zaten girmişiz. Evet, bu şekilde güncelledim. Burayı tekrar yeniledim. Evet, sıkıntısız bir şekilde görüntülüyoruz burayı. Buraya değerler girelim ve daha sonra bu değerleri ana sayfamıza göstermeye başlayalım. Slogan mesela ne olabilir? Bu arada mümkün olduğu kadar da Türkçeleştirerek gitmeye çalışacağım. Daha anlaşılır olması açısından. Bu bir pizza pasta teması. Slogan olarak da şöyle ben yazıyorum. Z için buradayız. Aşağıda ne var? Pizza, pasta. Ona da şöyle diyelim hatta, bu ne teması? Pizzacı teması aslında. Şuna pizza tema diyorum kısaca. Link adı günün menüsü diyorum. Günün menüsü. Bağlantı seçten de geliyorum. Örneğin hakkımızda sayfasını seçiyorum. Güncelle dedim. Bu arada burada alt alta listelenmiş ama ben bunu daha düzenli görünmesini istiyorum. Onun için tekrar geldim giriş alanına. Her birine tıklıyorum. Bakın düzenle dedim. Genişlikten her birine şöyle yüzde değer veriyorum. %25 verdim buna. Başlığa da geldim. %25 de buna verdim. Link adına da 25 ve linke de 25 verdim. Şöyle bir güncelleyelim. Sonucu görelim. Yeniliyoruz. Evet, bu şekilde daha düzenli görünüyor. Çünkü birazdan farklı alanlar da ekleyeceğiz. Düzenli gitmekte fayda var. Şimdi ben bu alanları kaydettim. Burada göstermek istiyorum. Bunun için Frontpage dosyasına gidiyorum. Buraya şu şekilde bir değişken oluşturuyorum ben. Giriş alanı dedim. Ve buraya dikkat edin. Get field diyerek orada oluşturduğum menünün kısa adını buraya giriyorum. Giriş alanı. Kontrol ederim. Doğru mu girdim? Bakın burada giriş alanı şeklinde görünüyor oluşturduğum alan. Evet. Bu şekilde değişken tanımladım. Daha sonra bu giriş alanı içerisindeki her bir elemanı onun için buraya geliyorum. Şöyle diyorum.
Echo diyorum. Giriş alanı. Bunun içerisinde elemanlar olduğu için köşeli parantezle açtım. İçerisine ilk alanım neydi? Bakıyorum buradan tekrar. İlk alanım neydi? Slogan. Buraya yapıştırdım. Bir test edelim. Evet. Yazmış olduğumuz değer buraya geldi. Şimdi gidiyorum. Diğerleri için de aynı şekilde devam edeceğim. Bunu aldım. Pizza pasta bölümüne. Buranın adı neydi? Buranın adı başlık olarak oluşturmuştuk. Kısa adı da başlık. Ve burası bakın link alanı. Linkin adı burası. Link adı demiştik. Ve bu da link olması lazım. Şöyle bir kontrol edelim. Evet, pizza tema olarak geldi. Günün menüsü. Tıkladığımda hakkımızda sayfasına gitti. Sıkıntısız bir şekilde. Şimdilik sıkıntımız yok. Ama buraya farz edelim ki kullanıcı link eklemedi. Şöyle link eklemeden girdi ya da link adını da yazmadan girdi. Nasıl görünecektir? Bu şekilde görünecek. Bu tip durumlar için ben oraya şöyle bir şey tanımlıyorum. Bu link adını şöyle alalım aşağıya. Buraya diyelim ki PHP açtım. If link varsa, if diyorum, link varsa burayı göster, yoksa gösterme. Hemen altına da end if diyorum. Bu şekilde böyle yaparak if statement'la burada var olan alanları görünmesini, olmayan alanlarında görünmemesini sağlayabiliriz. Şimdi tekrar link ekliyorum buraya. Hakkımızda dedik. Güncelledik. Yeniliyorum. Bakın linkim buraya geldi.